Baba.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Hayır, benim
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Baba. Hani söyleyecektin az önce dediğini? Hani demiştin ya işte. Sadece Lamborghini.
Ne çıkar bu kavga, bizi de yormuş. Sırtımızda hançer yarası varmış. Gözlerim kararmış, saçım ağarmış. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Kimin oğlu? Oğlan kimin oğlu
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Baba, dişçiye gidelim mi?
Dişçiye mi? Yok, ben sonra dişçiye.
Tek başım. Annemle ben de dişçiye gideriz. Anne, baba, dişimi göstersene.
Kurşunlar yağarken önündeyim söz. Hapiste mezarda yanındayım söz. Hem başında hem de sonundayım söz.
Peki.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Tamam.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Hadi baba. Söyle artık.
Baba. Baba. Hadi artık söylesene.
Ne söyleyeyim?
Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır, gelenin gidenin olmaz.
Bugün günlerden neydi?
Bayram eder düşmanların, düşme.
Pazartesi.
Düşünce bütün düşüncelerin değişir hayata dair.
Ayın kaçı? Ayın 8'i.
Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde, düşme.
Tavşantepe metrosundayız. Tapumuzu
Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden, düşme.
Tapuda daire aldık. Tapumuzu almaya gidiyoruz.
Düştün mü ilk önce güvendiklerin vurur sırtından.
Şu güzel müzikte çekiyoruz bir hatıra.
Kimse bakmaz yüzüne, işe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz yorulursun, düşme. Düştün mü isyan edersin yaşadığın hayata. Gözyaşlarını dökersin her gece yastığa. Yılanın ne kadar masum, kurdun suçsuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın iki yüzlü insanları görünce, düşme.
Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman.
Gel sen gel. Ya gel benim yanıma gel. Ha, oraya yanıma gel.
Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman.
Ya gelsene şuraya. Gel. Yok yanıma görüntü gelse küçük gözüküyor.
Düşme. Düşünce sahili olmayan bir deniz olur koca dünya. Sığınacak bir liman bulamaz kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun. Düşme. Düştün mü başucunda bir tek anan olur, gerisi yalan olur. İmdat demeye engel olur gururun, düşme. Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözden yaralanır onurun, düşme. Düşersen maziye dalar gider gözlerin, yazılmamış hikayeni okursun. Düğümlenir boğazında kelimeler, kederinden kahrolursun, düşme.
Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle. Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse. Düşme. En iyisi mi bir kurşun sık hayatın orta yerine, barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme.
Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman. Düşenin dünyada dostu yokmuş, aman aman yokmuş, ölem ölem yokmuş, aman aman yokmuş aman.
Ben de şuna yaptıracaktım ya. Anlamadım.